İngiltere gibi burada da böyle çift katlı otobüsler var şehir içinde, belediye otobüsleri. Tek farkı üzerlerinde Çince yazılar yazması. Oo, kadın eziyordu lan. İçi açık bir havuz yapmışlar. Enteresan yerler. Hong Kong Museum of Art, Hong Kong Sanat Müzesi. Müzenin altı boş. Oradan yürüyerek geçeceğiz şimdi. Burası böyle Singapur gibi. Çok fazla insanı sıkıştırıp böyle zip dosyası gibi küçücük bir yere koymuşlar. Ormanları, yeşillikleri çok fazla katletmemişler. Hatta her tarafa yeşillik, orman alan bırakmışlar. Yani parklar, bahçeler. Burada mesela dağlar, ormanlar falan çok fazla. Google Map'ten yani bakarsanız Hong Kong'a yukarıdan binadan çok yeşillik göreceksiniz, orman göreceksiniz. Burada bayağı bir insan toplanmış halde şov yapılacak. Daha o şovun başlamasına bayağı bir zaman var. Daha 4 gün buradayım. Toplamda 5 gün kalacağım yani Hong Kong'da. Şöyle bir deniz kenarını dolaşalım şimdi. Yine Singapur'daki gibi şöyle bir zengin yürüyüş yapalım. Buradaki moda hakkında ne düşünüyorsunuz? Buranın yani insanları nasıl giyiniyor sizce? Kalp yapıyorlar.
Burası paramparça böyle bir sürü adadan oluşuyor Hong Kong. Yani Hong Kong'un kendisi zaten bir ada. Hong Kong Island olarak geçiyor. Mesela uçak biletini alırken Hong Kong adası diye geçiyor. Burası 99 yıllığına İngiliz hakimiyetindeydi. Daha sonra Çin'e devredildi. Ama Hong Konglular İngilizlerden düşünce özgürlüğü ve bunun gibi pek çok modern kültürü devraldıkları için Çin'in o otokratik baskıcı rejimine gelemediler. O yüzden burada çok büyük eylemler olmuştu Çin'e devredildikten sonra. Bir de Covid zamanında Çin çok protesto edilmişti. Şu anda burası özel bir yönetim olarak geçiyor. Gençler özellikle özgürlüklerine çok düşkündürler ve iş adamları para kaybetmek istemezler. Otokratik liderin yönetiminin altında, onun keyfi kararlarının altında para kaybetmek, zarar etmek istemez hiçbir iş adamı. O yüzden buradaki sermaye kaçar. Hong Kong eski cazibesini yitirir. Daha farklı bir yönetimle yaşamaya devam ediyorlar şimdilik. Macao da bunlardan bir tanesi. Macao da eski Portekiz sömürgesi. Burası İngiliz sömürgesi. Bir de işte Tayvan'ın durumu birazcık karışık. Çin orada tamamen hak iddia ediyor ama Amerika'da buna karşı çıkıyor. Gittiğim her ülkeyle ilgili tarihi bilgiler vermek istiyorum. Ama bazı videolarda tarihi bilgileri çok abarttığım zaman da seyirciyi sıkmak istemiyorum. O yüzden böyle kısa kısa anlatıp geçiyorum hemen. Ha, buralara da kiosklar yapmışlar. Şunların herhalde aylık kirası tahminimce 10.000 dolardan fazladır ya. Binanın olmadığı yer görünmüyor şu anda. Sadece dağlarda bina yok. Ama emin olun ki bu Hong Kong'un çoğunluğu yeşilliklerden oluşuyor. Bu yerleşim yerlerinin olduğu taraflar çok sıkışık. İnsanlar o yüzden çok küçük dairelerde oturuyorlar veya işte otel fiyatları çok yüksek, çok abartılı. Aa, buradan da merdiven yapmışlar. Denize iniliyor. Orada oturuyorsunuz. Teknenizle geliyorsunuz buraya. Şuradan çıkıyorsunuz. Eşinizle kahvenizi alıyorsunuz. Sonra yemeğinizi orada yiyorsunuz. Falan böyle böyle yaşantılar da vardır. Karşıdan mesela biniyor tekneye geliyor. Adam evinden çıkıp mesela klaba gelecek. Araçla gelmiyor. Hiç valeye anahtar falan vermiyor. Tekneyle geliyor. <laughs> Singapur'la Hong Kong'u şöyle bir kıyaslayacak olursam, Singapur'da belli başlı böyle gökdelenler vardı ama burada şehrin her tarafı gökdelen. Etrafta çok zengin insanlar, çok lüks restoranlar, pahalı arabalar var. Burada sanırım çok fazla sayıda zengin yaşıyor. Belki de dünyada kilometre başına düşen zengin sayısında birinci sırada olabilir. Çünkü hem dediğim gibi çok sıkıştırılmış, herkesin bir arada yaşadığı çok kalabalık bir yer burası, bu ada. Hem de Gördüğünüz gibi işte çok pahalı hayatlar var, çok varlıklı insanlar, büyük oteller ve gökdelenlerle dolu, rezidanslarla dolu bir ülke görüyorsunuz. İnsanlar gece ışık şovunu bekliyorlar burada. Yürüdükçe karşıma daha fazla insan çıkıyor. Herkes fotoğraf çektirme telaşında. Şurada merdivenler var. Yukarıya bir çıkayım bakalım. Yukarıya çıktığınızda burada oturmuş etrafı seyreden insanlar görüyorsunuz. Hepsi kameralarını <laughs> hazırlamışlar. Işık şovuna hazır bir haldeler. Sessizce bekliyorlar. İngiliz mimarisi bir saat kulesi görüyorsunuz şurada. Etraf hep tekne doldu. Saat ilerledikçe gökdelenler ışıklarını yakmaya başlıyor ve hepsinin ışıkları suya yansıyor. Bir de şuradan geçen vapurun ışıkları güzel bir görüntü oluşturmaya başladı artık. Yüzlerce, binlerce insanlarla birlikte burada bekliyorum. Hepsi farklı kültürlerden, farklı etnik kökenlerden. Çoğu Asyalı gibi duruyor ama hepsi Hong Konglu değil. Yani içlerinde Araplar var, Hintliler var gördüğüm kadarıyla. Avrupalılar var, Hollandaca konuşanlara falan denk geldim. Burada çok farklı kültürlerden çok farklı insanlar var. Gerçekten burası tam anlamıyla bir dünya kenti. Lamborghini. İngilizce'de Lamborghini diye okunuyor bu. Türkiye'de Lamborghini diyorlar. Araç bir trafik cezası yemiş. Ama sana koymaz hacı be. Sen böyle güzel bir arabaya biniyorsun ya. Sana verilecek cezanın 10 kat olması lazım. Park ettiği yere bak. Adamın park ettiği yere bak. Sokak müziği yapanları izlediniz. Evet. Öğrendim ki burada ışık şovları akşam saat 8'de başlıyormuş. Ve akşam saat 8 olmasına şunun şurasında 5-10 dakika kaldı. Bu arada şehrin ışıkları artık muazzam güzel görünüyor. Bakın limanda da ışıkları yaktılar. Belediye otobüsleri, böyle çift katlı otobüsler, tıpkı Londra'daki gibi. Demiştim ya, İngiltere yıllarca burada hakimdi bu topraklara. Kendi sistemini getirdi ve kendi çift katlı otobüs sistemini de getirmiş. Evet, şimdi bekleyişe bakın. Ne kadar çok insan var bekleyen. Bu arada ay da çok güzel görünüyor bu gece.
Dolunay'ın olduğu bir gecede size muazzam bir ışık şovu izleteceğim birazdan. İnanamıyorum ya, demin ben buradaydım. Bu kadar insan yoktu. Şu anda 3 katına çıkmış insan kalabalığı. Her milletten insan gelmişler, burada bekliyorlar şu anda. Birkaç dakika kaldı. Karşı taraftan müzik çalıyor. Orada bir canlı konser var şu anda. Geri sayım başladı. 6 başladı.
Evet, bu kadardı. Işık şovu sona erdi. Umarım memnun kalmışsınızdır, beğenmişsinizdir. Karşıdaki gökdelenlerin birçoğundan değişik lazer ve ışık şovları yapıldı. 10 dakika süren bir şovdu. Şimdi eve dönme vakti. İnsanlar burada hala fotoğraf çekiliyorlar. Burası böyle ailecek gelinip gezinebilecek çok güzel bir yere benziyor. Yani eğer maddi durumunuz el veriyorsa, yani sizi zorlamayacak böyle dağ yürüyüşü gibi, işte zor turlar gibi şeyler yok. Yani burası sadece ailecek güzel rahat ayakkabılarınızı giyip burada deniz kenarında yürüyüş yapacaksınız. Etrafı göreceksiniz. Bol bol fotoğraf çekileceksiniz. Mağaza gezeceksiniz. Restoranlarda yemek yiyeceksiniz. Yani gelir durumunuza göre gayet güzel bir tatil imkanı sunan bir yer. Benim gibi <laughs> fakirler için de böyle hapishaneden bir tık daha güzel bir yerde kalabilme imkanınız var. Gösterdim işte kaldığım yeri. Durumu iyi olmayanlar için kesinlikle tavsiye etmem. Ayrıca iş arayanlar için de tavsiye etmem. Çünkü beraber odada kaldığım arkadaşlarımdan bir tanesi bugün bana anlattı. Hong Kong'da iş bulmak çok zor dedi. Çünkü işverenler kaçak işçi çalıştırmak istemiyorlarmış.
O yüzden çalışma izni olmayanları burada tutmuyorlar. Ayrıca burada böyle 2 ay 3 ay kalırsanız tekrar geldiğinizde sorun yaşarsınız. Çünkü bununla ilgili uzun bir video yapmıştım bir arkadaşımla beraber. O videoyu izleyebilirsiniz. İki kez Hong Kong'a gidip Türkiye'ye geri gönderilen, deport edilen ve üçüncü kez tekrar gitmek üzere hazırlanan bir arkadaşım bana tüm gerçekliğiyle uzun uzun videoda her şeyi anlatmıştı. O videoyu izlerseniz, Malezya'da çekmiştik o videoyu. Hong Kong'a neden alınmadığını anlatıyor. Yani polisler daha çok işte burada 2 ay 3 ay kalmışsan ha bu kesin çalışıyordur diye şüpheleniyorlar. Kalabalığı görüyorsunuz. Bu da bu taraf yani. Sadece o tarafta yok gökdelenler. Yalnız bir ara şu karşı tarafa da geçip oradan da bu tarafı sizin için videoya almayı düşünüyorum. Şimdi şurada bir bar görüyorsunuz tam denizin kenarında. Ben merak edip böyle bir tane barın menüsüne baktım. Acaba dedim fiyatlar ne kadardır? Bunlar fix bir menü yapmışlar. Ve yaptıkları fix menüde işte yiyecek artı içecek. Yani bir öğünlük bir akşam yemeği. Size toplam 380 Hong Kong dolarına mal oluyor. 380 Hong Kong doları verirseniz burada bir akşam yemeğiniz, salatanız ve içkinizle beraber buradaki ışık şovunu izleyebiliyorsunuz. Manzaraya bakabiliyorsunuz. Binlerce insan. Hepsi fotoğraf çekiliyorlar bu ışıklı gökdelen manzarasıyla. Her yerden gelmiş insanlar. Balayı çiftleri, sevgililer, evliler, bekarlar, çocuklar, gençler, yaşlılar, emekliler. Şehirde yürürken önümden koşucular geçmeye başladı. <laughs> Bir anda şaşırdım. Herhalde her akşam böyle bir grup oluşturup birlikte birbirlerini motive ederek koşuyor olsa gerek bunlar.